Biraz heyecanlandım. Hayatta bazen bir yere ait olmak için orada doğmak gerekmiyor. Hatay benim için böyle bir yer. Aslında benimki klasik bir memur çocuğu hikayesi. Şehir şehir bir yerleri gezerken duraklarımızdan biriydi Hatay. Ama o şekilde kalmadı. Benim ilk defa memleketim dediğim bir yer oldu. Benim seçtiğim memleketim. Ayrıca bugün burada olmak benim için ayrıca anlamlı. Çünkü Tosçelik Fen Lisesi'nin ilk mezunlarındanım. Zaten buraya daveti de <laughs> Mezunlar Derneğimizin genel kurulunda davet ettiler. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü Tosçelik Fen Lisesi'nden mezun olan herkesin tekrar bu bağlarını ve networklerini paylaşabileceği bir alanda olması, sosyal fayda etrafında buluşmasını sağlayan bir şey. O yüzden sizleri de mezun olduktan sonra Mezunlar Derneği'ne katılımınızı beklerim. Lise hayatım bittikten sonra Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne başladım. Daha sonra Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden mezun oldum. Asistanlık için de İstanbul'a gittim. İstanbul'da aslında bir süre kalmayı ve oradan da yurt dışına çıkmayı düşünüyordum. Ama bazen planlarımız bu şekilde devam etmiyor. 6 Şubat sabahı hepimiz için olduğu gibi benim için de bir kırılma noktasıydı. Ve içimde planlarımın aksine şöyle bir his doğdu. Orada olmalıyım. Çünkü Hatay'da sıfırdan bir şeyler başlayacaktı ve ben bunu uzaktan izlemek istemedim. Beni büyüten şehire gidip bu yeniden doğuş hikayesinin bir parçası olmak istedim. Mecburi hizmette de Hatay'ı tercih ederek burada göreve başladım. Defne Devlet Hastanesi'nde aile hekimliği uzmanı olarak görev yapıyordum. Eylül ayında geldim. Depremin üzerinden yaklaşık 6 ay geçmişti. Ama toplum hala çok kırılgandı. Çünkü aslında hayatta kalma mücadelelerini yeni bitirmiş ve acı kayıpla yeni yeni yüzleşiyorlardı. Muayenelerimin, yani ilk günler çok zordu. Çünkü sağlık sorunlarından öte onların kayıpları üzerine bir konuşuyorduk. Çok basit muayene sırasında sorduğumuz işte solunum yolu enfeksiyonu geçiren insanlara evdeki ısınma tipini sorarsın. Bu soru bile çok farklı bir şeye neden oluyordu. İnsanlar çadırda ya da konteynerde kaldıklarını söylerken kendilerini kötü hissediyorlardı. Ben de burada empati yapabildiğimi göstermek adına, hani ben de ailemle konteynerde yaşıyorum dediği zaman aramızdaki bağın daha farklı olduğunu gördüm. Yani orada sadece empati duyulması bile bir dayanışma göstergesiydi.
Bölgenin artan ihtiyaçları nedeniyle de Defne Devlet Hastanesi'nde bir evde sağlık hizmetleri birimini kurduk. Bu kısaca şöyle, engelli ve yaşlı bireylerin hastaneye ulaşımı daha zor olduğu için birinci basamak sağlık hizmetini doktorun onların evine giderek vermesi şeklinde bir sistem. Tabii bu da hanelerine girdiğiniz insanlar sizin için artık sadece bir hasta ya da sadece bir vaka olmuyorlar. Çünkü onların nasıl bir hayat yaşadıklarını görüyorsunuz. Bunu gördükten sonra da mesainiz bitmiyor. Çünkü bunu siz gördünüz ve başka biri gördü mü diye düşünmeye başlıyorsunuz. Bu noktada da mesleğimin dışında daha farklı neler yapabilirim diye düşündüm. Sivil toplum sürecinde, gönüllülük yapma sürecinde tam olarak bu soruyla başladı. Buradayız Hatay Derneği'ni biliyordum ve buranın gönüllüsü olarak başladım. Daha önce öğrenci kulüplerinde ya da kendi derneğimizde vardım ama bu bir sivil toplum bilinciyle değildi açıkçası. Buraya gelişimdeki bilinç de o değildi. Sadece yardım etme içgüdüsü, Hatay için bir şeyler yapma içgüdüsüydü. Ama buradaki alana girdiğim zaman başka bir şey fark ettim. Farklı bir bilinç uyandı. Orada şöyle bir şey var. Hatay'da yaşadığımız şey sadece bir deprem değildi. Sosyolojide risk toplumu diye bir kavram var. Çok basitçe felaketler doğadan gelmez. Bunlar bizim kırılgan sistemlerimizin sonucunda meydana gelirler. O yüzden de bizim aslında kriz anlarında gösterdiğimiz refleksler ya da kriz sonrasında aldığımız reaksiyonlar önemli ama asıl buradan ders çıkararak geleceğe dair bir irade ortaya koymamız gerekiyordu. Ben de sivil toplumun biraz daha bu alanına yönelmek istedim. Bu farkındalık da benim kendi içimde de bir dönüşüm oldu aslında. Çünkü bu bilinçte değildim. Yani sivil alanda olmanın ve dayanışmanın aslında bir toplumsal sorumluluk ve etik bilinç olduğunu fark ettim. Mesele ortak değerler etrafında buluşarak geleceği kurma iradesi göstermekti. 1,5 senedir Buradayız Hatay Derneği'nde kaynak geliştirme ve iletişim koordinatörlüğü yapıyorum gönüllü olarak. Aynı zamanda uzman doktorluğa da devam ediyorum. Böyle hem mesleki alanında hem de sivil alanında farklı yerlerde sorumluluklar alıyorum. Bu beni bir yandan da besliyor aslında. Çünkü mesela işte gönüllü kurumsal iletişimcilerimiz var. Onlardan bazen örnek alıyoruz. Sivil toplum üzerine yüksek lisans yapan gönüllülerle konuşmak beni besliyor. Yani sivil alanda böyle hem birilerine yardım ederken kendi içsel doyumumuzu da kazandığını fark ettim.
Benim Hatay'a dönüş hikayem böyle. Aynı zamanda kendi dönüşümüm de oldu. Umarım sizler de meslekleriniz ne olursa olsun, sivil alanın kendinize ait hissettiğiniz bir yerlerde olursunuz ve bu irade ve inancı büyütürsünüz. Teşekkür ederim.